Efendim İstanbul depremle birlikte tsunami tehdidiyle de karşı karşıya. Bu riskle birlikte bir tsunami risk haritası hazırlandı. İşte İstanbul'da riskli o bölgeler.
Marmara Denizi'nde peş peşe depremler meydana geldi. Tsunami riski de akıllarda soru işareti oluşturdu. Uzmanlar Marmara Denizi'nde meydana gelecek yedi büyüklüğündeki bir depremin tsunami oluşturabileceğini belirtti. Muhtemel riske karşı yeni bir aşamaya geçildi.
İstanbul'da depremin ardından önemli bir adım atıldı. Tsunami risk haritası hazırlandı. Harita özellikle Marmara Denizi kıyılarındaki bazı ilçelerde olası riskleri gözler önüne serdi.
Haritada tsunami riski olan alanlar da gösterildi. Peki nerelerde tsunami riski var?
Avcılar, Zeytinburnu, Bakırköy ve Kadıköy gibi alanlarda risk yüksek. Uzmanlar olası tsunami riskine karşı kıyı bölgelerinde bulunan alanların su baskınları yaşanabileceği konusunda uyarıyor.
Bu model klasik topografik haritalardan oldukça farklı. Harita yeryüzündeki yapıları dikkate alıyor. Böylelikle şehir alanlarında daha doğru tahminler yapılmasını sağlıyor. Çalışmanın vatandaşların kendi önlemlerini alabilmesi açısından yol gösterici olması bekleniyor.